Beni öldürmek istiyorsun değil mi? İşte bunu anlayabiliyorum. Ha. Ama beni öldürebilmek için bir şampiyonu öldürmelisin. Brian Fury. Demir yumrukta işler böyle yürür.
Çek ellerini üstümden.
Bu akşam dövüşmezsen ona neler yapabileceğimi düşün. Sen dövüşeceksin ve dünya seyredecek. Böylece ismim tarihe senin kanınla yazılacak. Götürün onu.
Jin, Roha'ya neler yaptığını gördüm. Öfkenin seni kontrol etmesine izin ver. Öfke bir dövüşçüyü ateşlemez, onu yakıp kül eder dostum. Ama ondan önce bir şey daha gördüm. Sende bir yücelik gördüm. Sen artık sadece kendin için dövüşmüyorsun Jin. Hepimiz için dövüşüyorsun. Ve sen şampiyon olabilirsin. Pek çok insanın hayatı sana bağlı, unutma.